Now go to work, bitch.
Five, four, three, two, one. We're going on a trip in our favorite rocket.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Unity üç D'de bir istek ders e, çekiyorum. E, bu dersimizde arkadaşlar arabayla nasıl şu şekilde kontroller yapabileceğimizi sormuştu bir arkadaşımız. E, tam yine ismini bulursam tabi telefondan söyleyebilirim videonun sonuna doğru. Neyse, şimdi şöyle bir göstereyim hemen. E, çok karmaşık bir şey e, yani yazamadım açıkçası. Hani ama yine de basit bir şekilde hani kameranın takip ettiği ve sürülebilen bir araba yazdım ve düşüyordum az kalsın. Bulabildim yani. Ee, bu şekilde bir şey yapacağız arkadaşlar. Ee, hemen şu şekilde başlayalım. Neler yapacağımızı ben anlatayım. Bazı şeyleri ben tekrar tekrar yapmayacağım. Zaten bilindik basit şeyler. Yapacağımız çoğu şey sadece bir script konusunda yardımcı olacağım. Ee, Şimdi arkadaşlar hemen başlamak için bu arada soran arkadaş Türker Tas'tan sormuş. Araba yapmayı ve dönebilme gibi özellikler nasıl yapılır? Bilginiz dahilindeyse size zahmet bir ders çeker misiniz demiş. Ee, evet şimdi arkadaşlar ilk önce şu alt tarafı bir ekleyeceğiz. Şu arabayı ben şuradan bir kapatayım geçici olarak. Şimdi şu alt tarafı arkadaşlar ekleyeceğiz. Burası isterseniz sizin kullandığınız, yani normal video serimizde kullandığımız terrain de olabilir. Yani dağlık arazi filan, orası size kalmış. Tabi şimdi düz bir arazi yapacağım. Bunu nasıl sağladım arkadaşlar? Buradan Game Object Create Other'a geldik. Ee, buradan Plane var arkadaşlar. Bu düzlük anlamında. Bakın bu şekilde bir düzlük zaten geliyor. Ee, bunu bu şekilde istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Orası size kalmış. Sadece bu kadar. Bunu ekledikten sonra arkadaşlar benim farklı olarak yaptığım, buna bir de texture attım. Şuraya hemen texture yazarsam çıkar mı? Terrain Textures. Cliff Layer. Bunu da böyle sürükleyip attım. Zaten deminkiyle aynı şey oldu. Şu üsttekini sileceğim şimdi. Hangisi üstteki peki? Şu. Evet. E, şimdi böyle bir görünüm elde ettikten sonra zaten başka hiçbir şey yapmadım gördüğünüz üzere. Sonra arkadaşlar aşağıda e, indirebileceğiniz araba bir modeli var. Bu arada bir tane daha site vereceğim. O sitede de bir sürü araba modeli var. Yani oradan da bakabilirsiniz. Hani normal bir sürü şöyle araba modeli buldum ben aslında. Zaten attım bir tane. Bakın şöyle. Bu araba modelleri böyle niye devasa derseniz, şundan dolayı arkadaşlar, e, bu modelleme işleriyle uğraşanlar genellikle büyük boyutlu e, olarak çalışırlar. Çünkü mesela oyununuzun şeyini, kalitesini daha çok arttırmak istiyorsanız filan, e, genelde büyük boyut kullanmanız lazım. O yüzden büyük boyutlu yapılmış. Fakat e, burada benim klasörüm içinde Audi R sekiz var bir tane. Bakın bu da büyük boyutlu.
Hemen attıktan sonra şu tuşa bastım arkadaşlar. Gerekli boyutlandırma işlemlerini yaptım. Şu an terrainimiz bayağı bir, e, yani alttaki alanımız bayağı küçük olduğu için bunu da o şekilde e, yapabiliriz. Yani küçültmemiz gerekiyor. Şu haritanın içinden düşmediğine emin olalım arkadaşlar. Daha sonra bu şekilde yerleştiriyorum. E, normalde şurada belki görebilirsiniz. Yani dikkatli bakarsanız yeşil filandı. Hani bunu yapan adam artık dalga geçmek için nedense anlamadım. Hani arabayı şurada görebildiğiniz şu renklerden oluşturmuş. Böyle kırmızından pembesine kadar. Şöyle üst taraf, şurası pembe filandı böyle. Burası siyahtı. Şurası yeşildi. Ee, yani bunu aktardım. Daha sonra arkadaşlar hani şu aktarmış gibi yapayım artık. Düzgün istediğim şekilde boyadım. Gördüğünüz üzere böyle havaya da bırakabilirsiniz. Orası size kalmış. Zaten kendisi düşecek oyunu başlatınca. Ama mümkün olduğunca şöyle yere yakın bir şekilde ayarlamaya çalışacağım. Yerin içine de girmesin. Şöyle biraz yukarı. Şimdi şu etrafında gördüğünüz e, prizma şeklindeki şey ne oluyor arkadaşlar? Önceki videolarda da kullandığımız box collider ekledik. Bunu da arkadaşlar run add component kısmına collider yazarsanız box collider çıkıyor. Box collider e, zaten bir tane daha geldi ama. Şimdi şuradan arkadaşlar size y, x, y, z. Bakın şu an y ile uzattım. E, yine x ile diğer tarafa, z ile de şu şekilde ayarladım. Bunu arkadaşlar e, şu benim yaptığım gibi ayarlamaya çalışın. Yani neredeyse ucu ucuna biraz geçebilir tabii, çok önemli değil. Hani önemli olan şu alt kısmının e, hafif miktarda tekerlerden daha aşağıda olması. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar arabaya dönelim. Neler eklemişim? Arabaya bir rigid body ekledim arkadaşlar. Rigid body neydi? Onu da yine önceden kullanmıştık. Silah ateşlerken mermi sisteminde mermiler için kullanmıştık. Havada kalmaması, bir yön alabilmesi için. E, script'te arkadaşlar şurada değil pardon. E, buradan add force kısmı var. Hatırlarsanız yine orada mermi sisteminde de kullandığımız kuvvet uygula anlamında. E, rigid body bunu aslında somut bir şeye çeviriyor. Yani öyle düşünebilirsiniz. Elle tutunabilir, bir kuvvet uygulanabilir bir objenin olduğunu kanıtlıyor kodum, yani scriptlere. Ondan dolayı rigid body ekledik. E, şimdi burada arkadaşlar e, yine kodumuzu kodu şöyle hemen car diye bir kod yazdım. JavaScript yine. Hemen kodu şuradan göstereyim. Ee, aslında böyle bir kod değildi benim aklımdaki. Yani aklımda aslında hiçbir şey yoktu açık kısa açıkçası. Yani biraz internetten baktım tabi. Hani ama Türkçe konuda da pek bir şey bulamadım. Bulduklarım da çalışmadı bende nedense. Biraz daha karmaşık bir sistem vardı. Ee, hani araba mantığına daha yakındı ama o da açıkçası çalışmadı. Yani hatalı oldu. Sanki yol e, yol düz aslında, gördüğünüz üzere bayağı dümdüz bir şey. Ama hani şöyle inişli çıkışlı gibi gösterdi. Ondan dolayı bunu buldum ben de. Bu daha da basit. Sonradan aklıma geldi ama nasıl yazabileceğimi tam şey yapamamıştım, planlayamamıştım. Zaten buldum.
Direkt update kısmına arkadaşlar gördüğünüz üzere hiçbir e, değişkenimiz, hiçbir işte func e, var iki nokta game object gibi başlayan hiçbir şeyimiz yok. Input get key, key code ve W'ye bastığımda işte yedi yüz miktarda kuvvet uygulasın zamana bağlı olarak. S'ye baktığımda, bastığımda eksi yönde e, dört kuvvetinde şey uygulasın. dört zaten yetti. D'ye bastığımda da rotate, yani şöyle sağ tarafa, e, sağ tarafı üzerinden dönsün. A'ya bastığımda sol tarafı üzerinden dönsün. Şu D ve A kısmı zaten sağa sola dönmesi arabanın. V ve S de ileri gitmesi, durması. Şimdi şöyle burada karşılaşabileceğiniz hata nedir? Aslında e, şöyle bir hata olabilir. Normalde ben kodu bu şekilde gönderdim diyelim. Yani benim bulduğumda aslında kod şöyleydi. Forward hemen e, kodu aldığım hale getireyim. Forward diye yazalım. Şu şekildeydi. Şimdi hemen göstereceğim. Zaten hatanın ne olduğunu hemen çözeceksiniz. Şimdi W'ye basıyorum. Araba yanlamaya başlıyor. Gördüğünüz gibi hani yine A S D ile de dönüyor ama zar zor böyle bir ıı, acı çekerek dönüyor. W ile böyle yan yan gidiyoruz. Ee, bunlar arkadaşlar aracımızın e, biz burada aracı forward olarak forward olarak atadık. Yani öne doğru. Ama aracımızın önü normalde modelleyen kişi kişiden kaynaklı sanırım. Şu taraf, yani sol tarafa doğru, yani şu an gittiğim yönmüş gibi belli. O yüzden biz de bunu hemen forward değil right olarak yaptık. Eğer bastığınız zaman geri gidiyorsa arkadaşlar back yazabilirsiniz. Ee, sağ gidiyorsa da left yazacaksınız. Yine ikisinde de aynı şekilde değiştirdim. Hemen C T R S kaydettim. Ee, şimdi artık olan kısım şu. Gördüğünüz üzere gidebiliyoruz. Ee, bunun dışında burada değiştirmeniz gereken birkaç özellik olabilir. Şuradan yine arabayı açayım. Ee, arabanızın boyutuna veya şuradaki mass dediğimiz ağırlık değerine göre e, sizin buradan arkadaşlar şu transform right, yani şu değeri değiştirmeniz gerekebilir. Ben de yüzdü. E, neredeyse araba gitmiyordu. Yani gittiği gözükmüyordu. O yüzden ben yedi yüz yaptım. Anca bir gözle görülür bir hareket yaptık. Bunu e, alt, nasıl diyeyim, boyutları küçükse bunu yine azaltabilirsiniz. Orası da sizin yap-, yapmanız gereken bir ayarlama. Şu rota, rotate rotate değerleri sabit kalsın zaten. Pek kurcalamaya gerek yok o kısmı. Daha sonra e, arkadaşlar yapacağımız ne kaldı geriye? Ha, şu kameranın e, bizi takip etme sistemi var. Gördüğünüz üzere hani sabit kalmıyor. Sağa dönersek o da bizimle sağa dönüyor. Sola dönersek o da sola dönüyor. E, onu da ne yaptık arkadaşlar? Zaten oluşturduğumuz zaman beraber gelen bir main kamera vardı. Main kameranın içine buradan add component dedik arkadaşlar. Şu şekilde smooth follow yazıyoruz. Smooth follow diye bir script geliyor. Bu script'te şurada target kısmını arkadaşlar non transform diyor. Buraya arkadaşlar şu arabayı buradan da bulabilirsiniz. Yani hiç gerek yok zaten öyle uğraşmaya. Şöyle sürüklüyoruz. Ee, bu şekilde elde ediyoruz. Fakat şimdi yine ben size göstereceğim nasıl bir sorun olduğunu. Ee, şöyle başlatalım.
Şu an e, gördüğünüz gibi çok uzaktan görüyoruz. Bunda oyun başladığında arkadaşlar şu distance'ı biraz düşüreceğiz, düşüreceğiz, düşüreceğiz. Ve yükseklik değerini de düşüreceğiz ki şöyle bir arkadan görünüm elde edelim. Yani bu da size kalmış yine. Bunu bir kere ayarlıyorsunuz. Mesela sıfır sekize sıfır otuz beş oyunu durduruyorum. Gördüğünüz üzere değişti. Bunu tekrar sıfır sekiz sıfır otuz beş yazarsanız uygun değerleri elde edebilirsiniz. Ben zaten şu şekilde elde ettim. Aynı söylediğim yöntemlerle bularak. Ee, bu benim hoşuma gitti. Onun dışında yine sizde şöyle bir hata olacak. Hemen şu Smooth Follow sağ klik Edit Script dedim. Zaten açıktı bende arkadaşlar. Ee, şuradan normalde script şu halde aslında. Hemen bunu da yine kaydedin. Şimdi göstereceğim. Normalde siz bu, e, şeyi attığınız zaman şöyle bir hata, hata ile karşılaşabilirsiniz. Bakın bu şekilde sağdan görüyorum. Yani gidiyor. Tamam, takip de ediyor eyvallah ama sağdan görüyoruz. Bunu da arkadaşlar, e, şu yine main kamera Smooth Follow'u açıyoruz arkadaşlar. Şu üstten biraz aşağı iniyorum. Şurada Wanted Rotation Angle Target Euler Angles çarpı Y var. Ee, eğer sağ taraftan görüyorsanız arkadaşlar bir boşluk artı doksan, soldan görüyorsanız eksi doksan, e, arkadan görüyorsanız da artı yüz seksen veya eksi yüz seksen göre yazabilirsiniz, fark etmez. Yani arkadan dediğim önden görüyorsanız, pardon. Artı doksan dedim, kaydettim. Gördüğünüz üzere şimdi çalışsın. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde sorun çözüldü. Buydu yani arkadaşlar, buydu, bu kadardı. Ee, bayağı zor oldu böyle bir, e, kodları veya şeyleri bulmak. Çünkü en başta yani aslında bu çok basit bir koddu. Benim gördüğüm daha farklıydı. Hani şuradan şunu bir açtım da, e, gördüğünüz gibi arabanın da ne kadar zaten ayrıntılı olduğunu, böyle adam her yerini ayrı ayrı yapmış. Hani tek dış şeyi değil. Nerede o? Bir saniye, tekerler. Evet, şurada tekerler diye bir şey oluşturdum arkadaşlar. Yine gördüğünüz üzere şurada collider'lar var. Hani tekerlerin tekerler üzerinden hareket etmesini sağlayan bir kod görmüştüm. Hani onu denedim ama dediğim gibi olmadı. Sanırım onun sebebi de dediğim gibi şu sağ sol işiydi. Ama bu kod da işinizi görür, işinize yarar zaten. Yeterli yani bence. Hani sonuç olarak profesyonel bir oyun yapmayacağız. Onun dışında not olarak söylemek istediğim arkadaşlar bu şekilde mesela Audi'nin bu R sekizdi galiba, arkada yazıyordu. Pek bilmiyorum da. Ee, şöyle bir bakabilirsem artık. Şöyle hadi. Heh, R sekiz. Ee, yani mesela böyle modeller kullandınız. Atıyorum Ferrari falan, Lamborghini falan kullandınız. Ee, oyunu sanırım hepinizin aklında şu var. Hani oyunu bir yerde paylaşıp, e, gerek para kazanayım gerek işte arkadaşlarla oynayalım falan. Ee, hani arkadaşlarla oynama konusunda çok sorun çıkmaz ama derseniz ki ben bunu parayla satacağım. Ee, o zaman hani nasıl diyeyim, gerçekten iyi bir oyun yaparsanız, ilgilerini çekerse, e, size dava açmaları muhtemeldir. Sonuç olarak, e, bu tasarım bir telif hakkı aslında. Hani aynı YouTube videolarında olduğu gibi tamamen tasarımcının yaptığı özel bir şey. Siz bunu haksız kullanırsanız, e, sorunlar yiyebilirsiniz. Sorun, e, sorunlarla uğraşabilirsiniz. Bak arabanın içine pembe yapmış adam. Gördüğünüz gibi işte böyle, dışı da böyleydi bunun. Medcezir izleyen şeydim. <laughs> Yok yok, şaka yapıyorum. Ama öyleydi evet. Peda- o pedalları bile var ya. Adam çok ayrıntılı yapmış. Evet neyse, bu video bu kadardı. Bayağı bir uzattım arkadaşlar. Ee, bu dersleri de artık bu istek dersi de telafi olarak görün arkadaşlar. Diğer videoları çekemediğim için. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım arkadaşlara da, o sorun arkadaşlara da faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı ve eğer birazcık destek olmak istiyorsanız herhangi bir sosyal ağda paylaşmayı ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.